Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SkyWars oynayacağız. Hypixel serverındayız arkadaşlar. Maalesef yanımda kimse yok. Videoyu çek, tek çekiyorum. Ee, umarım kazanırız. Bu arada çok güzel map geldi. En sevdiğim maplerden bir tanesi. Hemen chestlerimi toplayalım. Şunları at gitsin. sekiz tane ne işe yarayacaksa. Zırh bayağı kötü çıktı ya. Adam kesmemiz lazım hemen. Gelişmeden onlar. Ee, şunu üçe, şunu dörde, şunu beşe, şunu altıya, tamamdır. Çok iyi. Şimdi ortaya gitmek istiyorum. Evet, kar topu atıyorlar. Bana atmıyorlarmış. Evet. Tamamdır. Hemen gidelim gidelim gidelim. Hop. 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 Hadi. Aşağı düştü adam. İşte bu, tamam. Çok güzel. Hemen şuraya. Şuradaki adamları da alırsam. Clean up. Gerçi adamın canı hiç azalmamış ya. Hemen şöyle. Evet, öldü. Çok güzel, sen de gel, sen de gel. Adam orada. Şimdi chestlere de bakmak istemiyorum. Gelip vuracaklar, arkalayacaklar diye. Bu da gelecek gibi. Düş. Hadi be, düşmedi. üç kişi kalmış oyunda. Ha tamam, öbürü de orada zaten. Sorun yok. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Şu birazcık bize sıkıntı çıkarabilir. Şuradan ok çıkarsa. Çıkmadı. Öbür chestlere de bakacağım da. Amacı ne bunun ya? Allah Allah. Aa, aşağı düştü. Tamam, çok iyi. Ah, ok çıktı. Süper. Süper. Ah, vuramadım adamı. Neyse, vuramadık. Bitsin. Öbür chestlere de bakacağım. Hadi. Hiçbir şey çıkmadı ya. Oh, çok güzel. Çok güzel zırh çıktı. Tamam. Çok güzel. Giyelim hemen bunu. Bunu da giyelim. Pantolonumuz yok. Çok iyi. Adam gelmiş ya. Gel. Birazcık oklasam şöyle. Evet, kendini yaktı.
Gel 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 gel. Hop. Ölecek. Öl artık. Nasıl ölmedi ya? O kadar vurdum var ya. Evet. G G. Evet arkadaşlar, bir sonraki elde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Hadi. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp yorum atıp bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden like atarsanız çok mutlu olurum. Evet. Zırh gene kötü çıktı. Hiç güzel çıkmıyor zırh. Bundan sonraki el Insane modda girebilirim arkadaşlar. Baya güzel zırh çıkıyor ondan. Onda da baya ölümsüz oluyorsunuz. Evet. Ortaya gideceğim. Şu adama yok. Aslında oklasam alırım. Hadi. Aşağı düştü. Süper. Hemen ortaya gidelim. Şuraya doğru. Hadi. Bu ne lan? Hı. F üçe basmışım. Oo. Sıkıntı. Evet, clean up yapacağım. Hadi kapışın kapışın kapışın. Kapış kapış kapış. Kapış kapış kapış. Kapış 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 kapış. Öldürdüm. Hadi. Yeah. İşte bu kadar. Bunu giy. Bunu giy. Keskinliği al. Savurmayı al. Golden Apple al. Ee, başka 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 bir şey yok. Endermisini al. Ne olur olmaz. Envanterimizde dursun. Şöyle tutturamayız. Büyük ihtimalle evet, tutturamayız. Tamam, iki kişi kaldık. Süper. Gel. Tutturabilir miyim? Vuramıyorum ki. Ok. Oha, okumuz bayağı varmış, tamam. Chestlere bir bakalım. Ender Pearl atarım eğer güzel bir şey çıkmazsa ortadan. Zaten adamın seti de bayağı kötüymüş. Tamam. Evet, hiçbir şey çık- Oo, çok güzel. Ok çıktı, ok. Tamam, bayağı bir ok çıktı. Çok güzel. Şu adama Ender Pearl atacağım. Golden Apple yiyip. Gerek bile kalmadı. Neyse arkadaşlar, G G. Evet arkadaşlar, bir sonraki elde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, üçüncü partta beraberiz. Bu arada oyun hemen başladı. Girer girmez başladı, o yüzden birazcık geç oldu. Hemen şu adama gidersek aslında bizim için çok iyi olur. Hadi onu kesersek chestleri de bizim olur. Hadi öl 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 öl. Hadi. Evet, kestik. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Hemen chestlerini alalım bunun da. Of, bir adayı uçurdu. Havaya uçurdu biri. Kendi adamızdakileri de topladıktan sonra ortaya gitmeliyim. Evet, çok güzel zırh çıktı. Hadi. Karpuzunu da alalım. Tamam. Ee, itemlarımızı giyelim. E, bir de envanter düzeni yapacağım. Blok sesi duyuyorum. Adam geliyor bize doğru. Evet. Bunu da kestik. Çok güzel. Hemen itemlarımızı giyelim. Ses kastım. Adamın blok sesi çok fazla duyuldu. Zaten benim oyunun sesi de bayağı çıkmış. Onu fark ettim. Şimdilik dursun. Fazla gelmiyordur zaten size büyük ihtimalle. Kendi tarafımda tam toplamadım. Toplayalım. Tamam. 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 Toplamışım. Hemen ortaya gidelim. dört kişi kalmış. Çok güzel. Hadi. Hadi. Evet. Ortada kimse yok ya. Adamlar nerede ki? Gidelim bakalım şöyle. Evet, orta toplanmamış, çok güzel. üç kişi kaldık. Hemen toplayalım biz ortayı. Hasar çok güzel, çok güzel. Tamam. Çağırak şunu. Şunları al. Şunu al, şunu al. Şunu al. Ee, bloğa ihtiyacımız yok. Kalsın, şunu al. Ve adam gelmiş. Gel buraya. Hadi öl artık. Öl artık. Öldü. Çok güzel. Öbürü de gidiyor. Hemen onu da hop düş. Düştü. Çok güzel. Evet. G G. Evet arkadaşlar, bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir ele daha girdik. Hadi umarım bunu da kazanırız. Çok güzel. Şimdiye kadar üç elmine kazandık. Galiba üç elmi, dört elmine. Evet, gene aynı harita gelmiş bu arada. Alalım bunu da. Çok güzel. Bir tane hemen bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Ee, dört, beş, tamam oldu. Ortaya gidelim.
Ya da şu adama gideceğim. Onu bir aradan çıkaralım. Bizi düşürür falan şimdi. Evet. Gel buraya. Evet. Öldürdük adamı. Çok güzel. Kılıcı da çıktı. Hemen alalım. Balta şurada dursun. Olmaz. Bunu at. Bunu giy. Bunu at. Şunu çevirelim. Burada dursun. Burada dursun. Benim kazmam şunu al. Çok iyi. Hemen gidelim, ortaya gitmeliyiz. Ve ortaya kimse gitmemiş. Şunu düşür. Hadi be. Düşmedi. Neyse keseriz onu zaten şimdi. Umarım bizi düşürmezler. Hadi. Hop atladım. Çok iyi. Vuramadık ya. Ortaya gideceğim de ortası da bayağı karışacak şimdi. üç dört kişi gidiyor aynı anda. Bir de benim zaten zırhım da yok. Birazcık burada bekleyeyim ben. Şurada hatta. Yoksa cidden bizi orada yerler yani. Şuna bak, adam full set. Siz orada dövüşün. Hadi. Heh. Hadi. Hadi artık. Ne oldu ya bunlara? Gitti hepsi. Ha, orada almış, tamam. Atlıyorum ortaya. Atladım. Keşke atlamasaydım ya. Geliyor adam. Şuradan da birisi çıkıyor. Evet. Öl. Evet öldürdüm. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Canım çok az ama. Kaçarsak çok iyi olacak. Çünkü adam geldi. Gelme. Tamam. Arkasından vurabiliriz ona. Hadi. Düş aşağı. Evet. Düşürdük. Çok güzel. Tamamdır. Biri daha mı geliyor? Ses duyuyorum. Biraz daha açacağım şöyle sesi. Aa, gelmiş gelmiş. Tamam düştü. Evet tamam. İki kişi kaldık. Çok iyi. Gene duydum blok sesi. Adam bir şey kırıyor. Bir yerden çıkacak ama. Şöyle birazcık kaçalım. Adamın zırhı var çünkü itemların hiçbirini alamadık. Bak Yok. Chestler yenilenmiş, çok güzel. Hemen ortaya gidelim. Hemen hemen hemen. Hadi ok çık. Çok güzel, tamam. Artık alabiliriz adamı. Bunu hemen çağıralım. Hadi. Oha. Bir tane Ender Pearl alalım. Adamdan kaçarız falan. Çok iyi. Bakın. Adam nerede acaba ya? Bir şeyler kırıyor ama. Golden Apple'da çıktı, çok iyi. Nerede ya bu sesi geliyor sürekli ya. Çıksa. Çok güzel zırhımız var. Alırız da. Çok güzel güç veriyor. Tamam. Ne yapıyor acaba? Aha! Gördüm. Orada. Gördüm. Kapattı suyu. Bir dakika, şu suyu bir kapatırsam. Aha, ismini görüldü zaten, şurada ismi. Evet, çıktı. O. Hop ve G G. Evet arkadaşlar, bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bu elde kazanırız. Bu elden sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi başla artık. Evet. Alalım chestlerimizi. Çok güzel Golden Apple çıktı. Zırh da çıktı. Ama zırhımız çok kötü. Şöyle bir envanter düzeni yaparsam. Şunu beşe, şunu altıya. Şunu da bir atalım. Hı. Şu adama gitmek istiyorum. Çok güzel zırhı var. Bizi düşürmesin. Hemen şöyle. Evet. Öldürdük. Çok güzel. Itemlarını alalım. Hemen hemen hemen. Giyelim. Bunu al. At bunları. Bunları at. Bunlara gerek yok. Şu adama da gitmek istiyorum. Çabuk. Hadi. Hadi öl. Çok güzel. Onu da düşürdüm. Ortaya gideceğim hemen hemen. Üç kişi kalmış zaten.
Bir tane daha Golden Apple. Şunların hiçbirine gerek yok. Adam sandım. Ender Pearl. Şunu al. Giy onu. Çok güzel alevden çehreli kılıç. Daha iyidir. Bir tane daha Ender Pearl. Evet, adamın yanına Ender Pearl atacağım. Üç tane çıktı. Ama adam nerede? Aha, buradaymış. İkisi de orada, çok iyi. Şimdi şunu atıp önce onu keseceğim. Oo, clean up yaparız. Hadi döv onu. Biriniz birinizi öldürün. Hadi çabuk. Hadi. Hadi öldür öldür öldür. Hadi öl artık. Ve evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Hoşça kalın.